Selamlar. Bugün senin için hazırladığımız kaynaklara şöyle bir derinlemesine bakacağız. Konumuz aslında çok tanıdık, çok kişisel. Yani bir haksızlık gördüğümüzde, incitici bir söz duyduğumuzda ne yapmalıyız? Öfkemizi nasıl kontrol altında tutabiliriz? İşte bu sorulara İslam düşüncesi, özellikle de İmam Gazali'nin İhyasına dayanan bazı yorumlar üzerinden cevap arayacağız. Elimizdeki metinlerde cevapta ölçü ve gazap türleri gibi başlıklar var. Peki amacımız ne burada? Bu klasik metinlerden yola çıkarak hani sözlü sataşmalara nasıl cevap verilir, sınırlar nerede çizilir ve bu öfke dediğimiz şey nasıl yönetilir, bunları anlamaya çalışacağız. Hazırsan başlayalım o zaman bu ilginç yolculuğa.
Evet. İşe en temel bir ilkeyle başlayalım istersen. Kaynaklar diyor ki, birinden sana bir haksızlık, bir zulüm geldiğinde ona birebir aynısıyla karşılık vermek genel olarak doğru değil.
Yani o ne yaptıysa aynısını yapmak yok.
Aynen öyle. Mesela sana gıybet etti diye sen de onun gıybetini yapamazsın. Ya da senin ayıbını araştırdı diye sen de onunkini araştıramazsın. Yani tecessüs yapamazsın. Sövme, yani ona karşı sen de sövemezsin.
Anladım. Kötülüğe kötülükle karşılık yok yani, temel prensip bu.
Temel prensip bu. Tabii kısas gibi hani bedene yönelik durumlarda veya tazminat yani garamet gibi maddi konularda şeriatın belirlediği çok net özel durumlar var. Onlar ayrı. Ama sözlü sataşmalarda durum farklı.
Özellikle bu sövme yani hakaret, sep konusu önemli galiba. Kaynaklarda peygambere ait olduğu söylenen bir söz var, değil mi?
Evet, şöyle bir ifade aktarılıyor. Eğer bir kimse sende olan bir kusurla seni ayıplarsa, sen onda olan bir kusurla onu ayıplama.
Bu bayağı net bir tavır aslında. Sanki karşılık vermek o olumsuzluğu devam ettirir gibi, değil mi?
Hazreti Ebubekir'e hakaret etmeye başlıyor. Ebubekir önce sabrediyor, susuyor.
Hı hı.
Ama adam devam edince Ebubekir de dayanamayıp kendini savunmak için cevap vermeye başlıyor. İşte tam o sırada peygamber sessizce kalkıp meclisten ayrılıyor.
İşte bu çok ilginç. Neden ayrılıyor peki?
Sonradan açıklıyor sebebini. Diyor ki sen sustuğun sürece senin yerine bir melek cevap veriyordu, seni savunuyordu. Yani ilahi bir destek vardı.
Vay canına.
Ama sen kendi nefsini savunmak için konuşmaya başlayınca melek gitti, yerine şeytan geldi. Ben de şeytanın olduğu yerde oturmam diyor.
Çok çarpıcı. Yani sabır bir nevi koruma kalkanı gibi o zaman.
Aynen öyle. Kişisel öfkeyle değil de sabırla durduğunda farklı bir yardım mekanizması işliyor sanki. Ama nefs devreye girince işler değişiyor. Bu melek şeytan geçişi gerçekten üzerinde durulması gereken hassas bir nokta.
Anlıyorum. Sabır pasiflik değil, aktif bir koruma sağlıyor gibi. Fakat sanırım başka bir görüş daha var kaynaklarda. Yani her durumda susmak mı gerek?
Hayır, işte orada farklı bir yaklaşım da belirtilmiş. Bazı alimler demişler ki, eğer söyleyeceğin şey doğruysa, yani içinde yalan yoksa karşılık vermek caiz olabilir.
Yani tamamen yasak değil mi diyorlar?
Tamamen haram demiyorlar, peygamberin o misliyle karşılık vermeyin tavsiyesini tenzihen mekruh olarak yorumlamışlar.
Tenzihen mekruh. Bu ne demek tam olarak?
Yani yapılması günahtan sayılmaz, haram değil ama yapılmaması, terk edilmesi daha iyi, daha faziletli. Hoş görülmez ama yapan da günaha girmiş olmaz diyorlar bu yoruma göre.
Anladım. Terk etmek en iyisi ama illa cevap vereceksen de yalan söylemeden olabilir diyorsun.
Evet, ama tabii bunun da sınırları var. Peki bu yoruma göre ne tür cevaplar meşru sayılabilir?
İşte orası kritik. Ne diyebilirsin mesela?
Kaynaklar örnekler veriyor. Mesela yalan içermeyen, durumu abartmayan ifadeler, kişinin kimliğini veya aidiyetini hatırlatmak gibi. Sen kimsin? Veya işte meşhur olaydaki gibi sen falan kabileden değil misin?
Ha evet, Sa'd'la İbn Mesud arasındaki diyalog.
Aynen. Ya da kişide gerçekten var olan bir kusuru ama genelleyici bir şekilde söylemek. Mesela ey ahmak demek. Mutarrıf diye bir alim diyor ki aslında hepimiz Rabbimiz karşısında bir miktar ahmak sayılırız. Bazımızınki az, bazımızınki çok.
İlginç bir bakış açısı.
Ya da ey cahil demek. Çünkü mutlak bilgi kimsede yok. Eğer kişide o sıfatlar varsa ey kötü huylu, ey küstah gibi ifadeler ya da biraz daha kınayıcı, sende utanma olsa bunu söylemezdin gibi, hatta Allah seni ıslah etsin gibi beddualar bile eğer yalan ve aşırılık yoksa bu görüşe göre caiz görülebiliyor. Ama tehlike nerede?
Evet, tehlike nerede başlıyor? Yani nerede duracağını bilememek mi asıl sorun? Bu sözler doğru bile olsa incitici sonuçta.
İşte tam da bu. İpin ucu kaçabilir. Bu yüzden kaynaklar şunda kesinlikle hemfikir. Karşılık verirken namimeye yani laf taşımaya, gıybete yani arkasından konuşmaya, kizbe yani yalana ve özellikle de anne babaya sövmeye, sebbe valideyn başvurmak kesinlikle haram.
Hı hı.
Asla olmaz.
Tamam, sınırlar burada çok net. Cevap verme ruhsatı olsa bile bu günahlara kapı açmıyor.
Kesinlikle bu sınırı korumanın ne kadar önemli olduğunu gösteren güzel de bir örnek var. Halid bin Velid ile Sa'd arasında bir anlaşmazlık oluyor.
Evet.
Birisi Saad'ın yanında Halit hakkında ileri geri konuşmaya başlayınca Saad hemen müdahale ediyor. Diyor ki dur bakalım, bizim aramızdaki mesele henüz dinimize kadar inmedi.
Oo, çok iyi yani kişisel sorunlarımızı dinimizin yasakladığı günahlara bulaştırmayalım diyor. Müthiş bir kontrol.
Aynen öyle. Kişisel alanda tutuyorlar meseleyi. Harama girmiyorlar. Bu gerçekten önemli bir ders. Senin için de, benim için de, dinleyen herkes için. Anlaşmazlıkları nasıl yönettiğimizle ilgili çok şey söylüyor.
Kesinlikle. Bu bağlamda Hazreti Ayşe ile Hazreti Zeynep arasındaki olay da ilginç.
Evet, o da sıkça anlatılır. Diğer eşler Hazreti Zeynep'i gönderiyorlar Hazreti Ayşe'ye. Zeynep de başlıyor konuşmaya, işte Ebu Bekir'in kızı şöyle, Ebu Bekir'in kızı böyle.
Hı hı.
Hazreti Ayşe önce peygamberden izin bekleyerek susuyor, izin gelince o da cevap vermeye başlıyor. Metinde geçen ifade biraz sert gelebilir kulağa, sebbettim diyor.
Evet, o ifade dikkat çekici.
Ama hemen açıklama getiriliyor. Buradaki seb, bizim anladığımız küfür, çirkin söz değil, tam tersine Zeynep'in iddialarına karşı hakkı, yani gerçeği ve doğruyu sıdk kullanarak delillerle güçlü bir şekilde cevap vermek anlamına geliyor.
Anladım, yani sözlü olarak kendini savunmak ama doğru argümanlarla.
Tam olarak bu. Nitekim peygamberin sonrasında Zeynep'e dönüp Ayşe'yi kastederek ne de olsa o Ebu Bekir'in kızıdır demesi de onun bu konudaki ifade gücüne, kendini haklı bir şekilde savunma yeteneğine işaret olarak yorumlanıyor. Bu olayda işte yalan ve haram içermeden doğru sözlerle karşılık vermenin caiz olduğuna bir delil sayılıyor.
Çok önemli. Bu noktada bir hadis daha vardı sanki, sıkça duyduğumuz, birbirine söven iki kişinin günahı diye başlayan.
Evet, birbirine söven iki kişinin söylediklerinin günahı, zulme uğrayan haddi aşmadıkça ilk başlayanın üzerinedir.
El mustebbani ma kala fealar badi ma lem ya'tedilil mazlum.
Kesinlikle, alimlerin tartıştığı ruhsat verilen miktar da bu zaten. Önceki zarara denk ama onu geçmeyecek bir karşılık izni. Bu bir yanda hakkını arama isteği, diğer yanda da öfkeye kapılıp kontrolden çıkmama sorumluluğu arasında ince bir ipte yürümek gibi bir şey aslında.
Kabul edelim ki bu çok zor bir denge. Zaten kaynak metinlerde hani bazı alimler cevaza kapı aralasa bile hep şunu vurguluyor. Bunu yapmamak, yani sabretmek veya affetmek daha iyidir, eftaldir. Neden peki? Neden susmak daha çok tavsiye ediliyor?
Çünkü öfkeliyken o sınırı korumak, yani haddi aşmamak gerçekten çok zor. İnsan kızınca kolayca şeriatın çizdiği sınırları ihlal edebilir.
Evet, kontrol kaybolabilir.
Başlayınca nerede duracağını bilmek, öfkenin dozunu ayarlamak hakikaten zor iş. O yüzden diyorlar ki bu riskli yola girip dengede kalmaya çalışmaktansa baştan hiç o topa girmemek, sabretmek daha kolay ve daha güvenli. Öfkeyle tırmanış riskini de ortadan kaldırıyor.
Bu öfke kontrolü meselesi gerçekten işin merkezinde duruyor. Hatta metinlerde insanların mizaçları ile ilgili ilginç bir sınıflandırma da vardı galiba öfke konusunda.
Evet, çok güzel benzetmelerle anlatıyor. Dört tip insandan bahsediyor öfke konusunda. Bir, halfa gibi olanlar. Bu böyle çabuk tutuşan, hemen sönen bir su otuymuş. Yani çabuk öfkelenir ama hemen geçer. Seri'ul vukut, seri'ul humud, kin tutmaz.
Saman alevi gibi yani.
Aynen. İkinci, gada gibi olanlar. Bu da sert, dikenli bir ağaç. Zor yanar ama yanınca da kolay sönmez. Yani zor öfkelenir ama öfkelenince de kini uzun sürer. Bati'ul vukut, bati'ul humud.
Bu da tehlikeli.
Üçüncüsü, geç öfkelenip çabuk sönenler, bati'ul vukut, seri'ul humud. Yani hem kolay sinirlenmiyor hem de sinirlenince affedici, uzatmıyor. Eğer bu durum hani bir vurdum duymazlık, pısırıklık, fütur hamiyet ve gayret noktasına varmıyorsa en çok övülen Mahmud tip bu diyorlar. En dengelisi gibi görünüyor.
İdeal tip bu o zaman.
Ve dördüncüsü de çabuk öfkelenip geç sönenler, seri'ul vukut, bati'ul humud. Yani hem çabuk parlıyor hem de öfkesi, kini bir türlü geçmiyor. Bu da en kötü, şer, en sakınılması gereken tip olarak görülüyor.
Bu sınıflandırmayla bağlantılı olarak bir hadis vardı. Mümin çabuk öfkelenir, çabuk razı olur diye. El mü'minu seri'ul gadab, seri'ul rıda. Bu ilk tipe mi benziyor biraz? Çabuk öfkeleniyor ama çabuk affediyor.
Çok güzel bir bağlantı kurdun. Evet, müminin hassas olabileceğini, belki kolay incinebileceğini ama kinci olmadığını, affediciliğinin öfkesini dengelediğini gösteriyor. Mesele sadece öfkelenmemek değil, öfkeyle ne yaptığın. İmam Şafii'nin bir sözü de var bu konuda, çok manidar. Öfkelendirilmesi gereken yerde öfkelenmeyen eşek gibidir. Kendisinden razı olunması istendiğinde razı olmayan, affetmeyense şeytan gibidir.
Yani ne tepkisizlik iyi ne de affetmezlik. Denge yine ön planda.
Kesinlikle. Ebu Said el-Hudri'den gelen başka bir hadiste bu tipleri tekrar vurguluyor zaten. En hayırlılar geç öfkelenip çabuk sakinleşenler, en şerliler çabuk öfkelenip geç sakinleşenler diyor. Bu tekrarlar konunun ne kadar önemli görüldüğünü gösteriyor.
Peki, bu öfke kontrolü özellikle yetki sahibi olanlar için, yani metinlerdeki tabirle sultan için neden daha da kritik? Yöneticilerin öfkeliyken ceza vermemesi gerektiği özellikle vurgulanıyor. Sebebi ne bunun?
Evet, bunun iki ana sebebi var. Birincisi en bariz olanı.
Öfkeyle kalkan zararla oturur misali, yönetici adalet terazisini şaşırabilir. Vereceği cezada sınırı aşabilir, yani haddi aşabilir, zulmedebilir.
Makul. İkincisi ne peki?
İkincisi daha derin, daha ahlaki bir sebep. Öfkeyle verilen ceza, aslında adaleti sağlamaktan çok, yöneticinin kendi kişisel öfkesini tatmin etme, teşeffi amacı güdebilir. Yani Allah için değil de kendi nefsi için, kendi incinmiş gururu için bir haz arayışına dönüşebilir. İdeal olan ise her türlü müdahalenin, cezanın kişisel duygulardan arınmış, sadece Allah rızası ve adalet için yapılması, nefsin araya girmemesi.
İşte bu ilkeyi uygulamada Hazreti Ömer'le ilgili anlatılan o olay inanılmaz gerçekten. Bir sarhoşu cezalandıracakken
Evet, muazzam bir örnek. Tam sarhoşa tazir, yani bir tür ceza uygulayacakken adam Hazreti Ömer'e hakaret ediyor.
ne oluyor sonra?
Hazreti Ömer adamı bırakıyor, cezadan vazgeçiyor. Etrafındakiler şaşırıyor tabii. Niye bıraktın halife diye soruyorlar. Cevabı inanılmaz. Beni öfkelendirdi. Eğer şimdi onu cezalandırsaydım bu Allah için değil, kendi nefsimin öfkesi için olacaktı. Ben kendi nefsimin öfkesi hamiyeti için bir Müslümana vurmaktan hoşlanmam, diyor.
İnanılmaz bir öz kontrol ve niyet sorgulaması. Kendi öfkesinin farkına varıp adaleti kişisel tatminden ayırıyor.
Kesinlikle. Benzer bir hassasiyeti Ömer bin Abdülaziz'de de görüyoruz. Onu çok kızdıran bir adama sakinleşince şöyle dediği anlatılıyor. Eğer beni az önce öfkelendirmemiş olsaydın, seni işlediğin suçtan dolayı cezalandırırdım.
Vay be! Yani ceza hak edilmiş olsa bile kendi öfkesi devredeyken uygulamıyor. Adaletin kişisel duygulardan arındırılması bu olsa gerek. Bu örnekler, güç sahibi konumdaki bu insanların gösterdiği bu öz denetim, senin için ne ifade ediyor? Günümüz dünyasında bunu ne kadar mümkün görüyorsun? Hakikaten üzerinde çok düşünülmesi gereken çok yüksek standartlar bunlar. Özetleyecek olursak, bugün baktığımız kaynaklar bize hakarete, haksızlığa karşı nasıl bir duruş sergilememiz gerektiği konusunda bayağı katmanlı bir resim çizdi. Bir yanda kötülüğe aynısıyla karşılık vermenin yasaklandığını gördük.
Evet, temel ilke buydu.
Diğer yanda bazı alimlerin yalan ve haram olmamak şartıyla doğru sözlerle kendini savunmaya bir kapı araladığını anladık. Ama en güçlü vurgu hep şuradaydı. Öfkeyle işi tırmandırmaktan kaçınmak, sabretmek, sükuneti korumak.
Terk etmek eftaldir, yani daha üstündür denildi hep.
Aynen. Kendi öfke tipimizi bilmenin, özellikle o çabuk parlayıp geç sönen tipten olmamaya çalışmanın önemini gördük. Ve belki de en vurucu nokta, başta yöneticiler ama aslında hepimiz için adaleti veya tepkiyi kişisel öfkeden, nefsi tatminden ayırma gerekliliğiydi. Hazreti Ömer örneği bu konuda gerçekten ders gibi.
O zaman sana ve bizi dinleyenlere üzerinde düşünecekleri son bir soruyla veda edelim. Bu metinlerde hep altı çizilen bir şey var farkındaysan. İster hakkını savunuyor ol, ister adalet dağıtıyor ol, motivasyonun ne? Kişisel kırgınlık mı, öfke mi, gurur mu, yoksa daha üst bir ilke mi? Metinlerin diliyle Allah rızası mı ya da daha genel bir ifadeyle adalet mi?
Evet, bu niyet meselesi çok vurgulandı.
İşte bu ayrımı yapabilmek, yani adalet için hareket etmekle kişisel güdülerle hareket etmek arasındaki o ince ama çok önemli çizgiyi çekebilmek, bu farkındalık hani sadece dini bir bağlamda değil, günlük hayatta, kendi ilişkilerinde, anlaşmazlıklarında, seni kızdıran durumlarda nasıl bir fark yaratabilir bu ayrımı yapmak? Sence daha sağlıklı, daha adil ilişkiler kurmanın anahtarı olabilir mi? Bunu biraz düşünelim derim.